Arkadaşlar bugün arkadaşımın evindeyiz. Bugün arkadaşımın kanalındayız. Bugün buz kırma oyunu oynuyoruz. Başlayalım. Sen başla. Hatta dur, taş kağıt makas. 1-0.
1-1. 2-1.
2.
2-2.
Yeter lan yeter.
3-2. Başla.
Lan ne?
Düşersin, bir şey olmaz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları açmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Çok zor kırılıyor anasını satayım.
Ben niye?
Sen mavileri, ben yeşil. Bak ben mavileri, sen beyazları.
Tamam.
Abi niye tutuyorsun?
Şaka lan şaka.
Tutmaman lazım.
Oğlum ne yapıyorsun? İki tane niye kırıyorsun?
İki tane kırdım yanlışlıkla.
Oğlum. Tutma.
Tutma. <laughs> Hayır hayır, yapma yapma. Olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Vallahi olmaz.
Hangisini yapayım şunu. Oh.
Arkadaşlar ben kazandım. Kapat.
Ne bu?
Kapat.